Günaydın arkadaşlar. Bak. Bizim çocuklar çok erken uyuyor. Bugün Nisa'nın etütü yok. Ee, etüt olmayınca işte alışkın ya erkenden uyanmaya. O uyanıyor tekrar. Zaten Hamza Mustafa uyanıyor. Gelmişler burada televizyon izlemişler. Tekrar uyuyakalmışlar. Şimdi ben Nisa'yı uyandıracağım. Ee, bu evi toplayacağım. Ortalığı toplayacağım. Diğer odaları falan. Kahvaltı yapacağız. Ee, dışarıya çıkacağız kızlarla birlikte. Öyle. Şimdi ben burayı toplayayım.
Niye filemiz çıkık şu an? Semra abla, bence Hamza iki kapıyı da kapatıp öyle okuması lazım.
Efendim canım.
Çünkü ses geldiği için bence anlamıyor.
Bence de. Nasıl kalk?
Çünkü o kadar okusaydı çoktan ezberlerdi.
Tamam bir dur bir dur. Evet doğru söylüyor Miran. Miran Hamza'nın en yakın arkadaşlarından bir tanesi. Hamza şiir okuması gerekiyor. Bugün aslında okuyacaktı. Halen ezberlememiş. Pazartesiden vermiş öğretmeni. Musti hadi biz çıkıyoruz. Hadi. Hadi biz çıkalım abi şiir ezberlesin. Hadi babacığım. Hadi gel. Hadi Musti. Nasıl? Hı?
Rahat bir baba.
Ne? Hadi baba hadi. Gel baba geliyor gel. Nok değil yok. Musti hadi nok. Hadi. Hadi ben gittim baba geliyor hadi. Şimdi ben diğer oda. Tamam anne koş. Ben diğer odaları göstereyim. Ee, Miran'la Hamza burada ders çalışsınlar. Musti gelir zaten arkamdan. Değil mi Musti? Hadi. Burası da böyle kızların odası. Güldan'ın eşyaları. Nasıl gideceğiz hiç bilmiyorum. İşte sabah uyanıyorlar tekrar. Mutfak sanırım biraz daha düzgün. Evet, mutfak daha iyi diğer yerlere göre. Böyle. Balkona gidelim. Çok güzel bir hava var. Tamam. Şimdi toplamaya başlayayım ben.
Bırak. Sana gel başka bir tane vereyim.
Ben bu odayı çok güzel makine yaptım. Çektim de aslında çektiğimi düşünmüşüm. Video çekmemiş. Basmamışım yani düğmeye. O yüzden bugün böyle biraz evi toparlayacağım. Sadece böyle ortalığa makine atıyorum. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum. Dışarıda yapmamız gereken işler var. Onları halledeceğim.
Karışma, hayır. Hayır.
Çünkü cumartesi günü Gülda'yı bırakacağız Tunceli'ye. O yüzden e, bugün her şeyi bitirmem lazım. Her yer oyuncak. Hamza'nın beslenmesini hazırlıyorum. Patates kızartacağım. Zaten Hamza'nın yediği böyle sayılı şeyler var. Bir patates kızartması, tost. Ondan sonra böyle beyaz makarna, işte sade makarna. Hamza öyle çok bir şey yemez. O yüzden zaten bu durum. Geliyor abi, geliyor. Öpeyim onu. Hadi Allah'a emanet.
Bay bay arkadaşlar.
Gel. Geliyor. Şimdi geliyor. Şimdi ben bütün eve makine attım. Bir kahve içeceğim. Granül içmek istiyorum. Ha, bu burada kaynaya dursun. Bütün mutfağa makine attım. Musi patates yemiş burada. Ee, şöyle.
Bu odayı zaten söyledim, çek, çekmemişim yani. Çektiğimi düşünmüşüm ama çekmemiş video kamera. Yatak odasına her yere bir makine attım arkadaşlar. Evi böyle topladım biraz. Şöyle halımızı da düzeltelim. Şöyle topladım. Çamaşırlarımı buraya bıraktım. Gelince hepsini katlayacağım. Bu sefer Nisa duş aldırıyor, o yüzden ağlıyor. Şimdi bu bulaşıkları yerleştiriyorum hepsini. Ondan sonra Nisa'yı işte Gülda'yı alıp önce eksikleri, daha sonra da işte yapmamız gereken e, işleri yapacağız. Böyle arkadaşlar. Kahvemi içeyim, hazırlanayım. Ondan sonra e, dışarı çıkacağız. Evde bayağı kirlendi, dağıldı. Böyle Gülda'nın alışverişini yap derken kışlıklardı, yok konserveydi. Ee, öyle evde biraz dağıldı. Onları da halletmem lazım. Önce bir Gülda'yı göndereyim. Gülda gittikten sonra ben yavaş yavaş böyle yapacağım. Allah nasip ederse inşallah. Şimdi kahvem kaynasın. Şunu tekrar sonra doldurun. Şöyle. Ne yapayım? Hah, Musi de duştan çıktı. Musi bitti bitti patates. Dur. Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Bak hayır hayır. Hah, tam bekle gelin, dur açayım. Dur açayım. Televizyonu açmamı istiyor. Tamam. Sakin Musti. Tamam tamam hadi. Hah, bak. Bak açtım. Tamam kucak. Kucağa geleceğim. Tamam. Ben onu kucağıma alayım, sakin olsun. Giydireyim üstünü. Kahvem bitti. Şimdi ben kalkıyorum. Musti hadi giyiniyoruz anneciğim. Musti'yi giydireyim. Ne? Hadi. Nisa sen onu giydir. Tamam. Hadi. Ben de hemen gidip giyineyim. Öyle çıkalım. Şimdi çıkıyoruz. Hadi Musti.
Arabayı bulamıyoruz. Bakalım en son kapalıya bakacağız. Orada da yoksa eşimi arayacağım artık. Sanırım burada. Aslında biliyordu evet burada. Sabah çıkacağımızı.
Ay,
Ay yakın mıydı orada Gülden?
Hayır, yakın bir sonraki. Ay bir önceki.
Ve park yeri yok.
Şuraya park eden her zamanki yerinde araba var. Bura sağ taraf. Girer mi bu ikisi yoksa?
Girer. Gel. Teyzeye bakayım. Teyzeye de bakayım. Merhaba, kolay gelsin. Hadi gel, gel.
Hadi gel kuzum. Gel bakayım, gel sen.
Bu sen vermedin.
Gel bakayım ablacığım.
Ben de canım, teşekkür ederim. Nacan nerede salça? Hadi gel gidelim teyze.
Hadi geçin.
Alın onları.
Hadi geçin bakalım.
Ben ne yapayım? Damla canım, biz kötü bir şey yapmıyoruz. Neden kendini gizliyorsun? Burası Damla Güzellik Salonu. Benim yirmi yıllık arkadaşımın güzellik merkezi. Şöyle.
Böyle mis gibi tertemiz. Ben de su içebilir miyim? Nasıl yok? Anneyim oğlum.
Aa, bunu direkt çek at onu.
Ha tamam canım, direkt buraya gelsin.
Anne açılmıyor.
Açılır, korkma.
Ver ben açayım sana. Açılmıyor.
Nisa bize kahve yapsın.
Açıktır köfte açmışsın işte.
Ay, Nisa gözün de görmüyor.
Hani?
Hadi bize kahve yap Nisa.
Ay yansın oluyor.
Evet.
Sen kapattın da kapatmadın.
Hayır.
Migros'un girişi orasıdır.
E aynı değil mi fiyatlar?
Ba- bazı fiyatlar değişiyor.
O zaman biz buraya gelelim.
Tam ne kız sen ablası?
Yok, kızmıyorum.
<laughs>
Anne burada çeşit fazla yokmuş, gel.
Tam bir bakalım, göz atalım.
Gelsene vaktimiz yok ya.
Sen ne istiyorsun?
E, valla pasta malzemesi falan alacaktık.
Pasta malzemesi yok burada.
Yok. Ha, e tamam.
Burada yağdır, makarnadır, bisküvittir.
Bunlar bunlar daha mı uygun oluyor acaba oradan?
Söyle. Orada mesela diyelim bu burada düşükse orada şeydir, o biri.
He, ya ne kadar acaba?
Burada da
beş kilosu.
Beş lira böyle.
Ben ilk kez gördüm Migros'un.
beş kiloluk burada yüz seksen dört.
yüz seksen dört.
Evet.
Vay be. Hem de.
Ya hem de büyük vay baba.
Ya vallahi. Hadi gel Musti. Ben ilk kez e, şeyin.
Yakışıklı. Yok girip bazen yani geldiğinizde bakın.
Evet. Evet doğrudur. Sağ olun.
Bak şu beş T L yirmi.
Nivea'nın. Ee, çok iyi.
Evet.
Tam ondan alalım bir tane. Diğerlerinin de bir şeyine baksana, milimine.
Aynı milim aynı. Bunun üstünde bir, bir hediyesi var.
Ha, tamam onu alalım.
Bir tane mi?
Evet anneciğim, baktım anneciğim.
Bir.
He, bir tane alalım, sonra baban gel. Bu ay çünkü çok yüklendik ya. Anneciğim.
Sepet yok ya. Sıcak su torbası bakalım burada var.
Biz önce pasta malzemesini alalım Gülda. Musi gel. Şey kakao. Migros'un kakaosu çok güzel. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Kakao. Evet. Musi konuşamıyor. Kakaoyu söylüyor ama.
Sen
Annem. Bunlar yüz birde BİM'de o kadar uygun ki. Burada yudum yüz seksen lira. Orada ismini bile bilmediğim bir marka yüz seksen liraydı. Heh, pasta malzemelerine geldik. on beşli yirmili vardı bundan. Bu Kento'nun ama. Ha, o kadar uygundu ki bu. on bir on iki liraydı. Onlusu bu daha bak. Şimdi burada onlu on üç buçuk. Burada on beşli yirmi beş buçuk. yirmi altıya normalde yirmi tane geliyor. Yani bu daha uygun aslında. Onlusu yirmi, on üç buçuk. on beşlisi yirmi beş buçuk.
Evet.
Tabii o daha uygun. Bundan iki tane alalım. Hı.
Makarna da aldım iki paket.
İki paket makarna ne kadardı? Han Mustafa ne yapıyorsun? Dur ona bakalım. Migros un. Güle bir tane şey Migros un da al. Tamam. Musti çık gel. Musti gel, ben gittim. İki. Hadi kasaya gel Gülda. Musti. Hı, o taraftan geldi. Arkadaşlar burada Migros'un kendi kakaosu var. elli gramı altı buçuk beş liraya falan alıyorum. Göstermiyorum şu. altı kırka elli gram. O kadar memnunum ki size kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka siz de alın. Çok güzel. Nisan'ın hep bizden istediği mantarlı. Mantarlı neyliydi?
Kremalı mantarlı makarna sosu.
Kremalı mantarlı. İyice bak bakalım.
Sanki yok yine.
Biz onu bulamıyoruz ya. Şu.
O çorba.
E bunlar sos değil ki, bunlar çorbadır.
Çorba hepsi. Yok. İşte şurada şurada.
Hani? O mudur?
Evet.
Ha, bir tane daha alalım hadi.
Zaten iki tane falan bir paket çıkıyor.
Hı. Hadi. Hadi Musi hadi. Musi hadi. Musi dondurmayı yine aldı. Hadi bay bay. Bak ne diyor? Hmm.
Kapak onlu yirmi T L.
Şimdi eksikler alındı. Bence artık hiçbir şey eksik kalmadı. Şimdi arabaya gidiyoruz. Mustafa gel. Mustafa bak araba. Bak.
Şimdi biz Filo'ya gittik. Orada üç alış öde vardı normalde. Abicim. Ee, yoktu. Cüzdan alacaktım Gülda'ya. O bitmişti. Üç alış öde kampanyası. Bir tane de çok pahalıya geliyordu. İki gün öncesi bile vardı yani. Nasip değilmiş. Onun hemen yanında da Migros vardı. Oradan da işte alışverişimizi yaptık. Şimdi tekrardan e, Naciye arkadaşımın yanına gideceğiz. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, bizim bir karakolluk işimiz vardı. Hani Gülda'nın adına bir sürü sahte hesap açılmıştı. Ne açılmıştı? Ne açılmıştı?
Hat.
Sahte hat. Adına bir sürü e, hat açılmıştı. Yani telefon hattı açılmıştı ve beş bin küsür falan bir e, borç çıkarmışlar. Üzerine bir de haciz gelmiş. İcralık da olmuşuz yani anlayacağınız. Şimdi onu onun için bizi çağırdılar ve oraya gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Karakoldan çıktık arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, Gülda'nın böyle ifadesi alındı. Savcı bir de şey istemiş. Hani Gülda'nın ayakta oturarak işte sağdan soldan e, bir sürü imzası istenmiş. Yani ayakta memurlar bize şey dedi. Hani bir saat falan sürecek dediler. E, bunu yarın pazartesi gelin işte diye. Hani oturarak imza atarsın, ayakta imza atarsın, sağda imza atarsın, soldan imza atarsın, sol elinle. E başka herhalde kafanla ayağınla atacak değilsin yani. Bence imza biter.
İsim soy isim yazıyorsun, rakam yazıyorsun, sağ el, sol el.
Kaç tane rakam yazıyorsun?
Sıfırdan dokuza kadar ve ben bunları adliyede de yaptım.
Neyse biz de dedik eve gidiyoruz. Mustafa da uyumuştu, perişan olmuştu zaten. Onlar da bize pazartesi günü gelirsiniz dediler işte. Öyle şimdi eve gidiyoruz. Şarjım da neredeyse bitiyor yani. Artık e, eve gidiyoruz yani. Pazartesi günü tekrardan gelecek artık. Gülda'yla babası gelir. Ya da ben yine getiririm.